Öncelikle çok teşekkür ederim. Önceki dönem vekilimiz, önceki dönem belediye başkanımız ziyaretleri için kendilerine çok teşekkür ederim. Tabii ki bir nezaket ziyareti ama aslında tabii ki kendilerinden, fikirlerinden, önceki deneyimlerinden her fırsatta faydalanmak istiyorum. Hatta faydalanıyorum da aynı zamanda. Hem vekilimizin de bu anlamda ziyaretleri benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederim kendilerine. Tabii ki Zonguldak'ta yaşamış, il başkanlığı ve vekillik yapmış Sayın Koçal, onun da kıymetli, değerli fikirleri var. Görüş alışverişinde bulunuyoruz. Hakeza Sayın Başkanımız, Muharrem Başkanımız da hakeza öyle. Görüş alışverişinde bulunuyoruz. Zonguldak için değerli fikirleri var. Onları görüşüyoruz aynı zamanda. Ben bu yönden kendimi çok şanslı hissediyorum gerçekten. Çok teşekkür ederim kendilerine.
Buyurun efendim.
Evet, biz de hayırlı uğurlu olsun demeye geldik. Zonguldak için hayırlı olsun. Çok güzel şeyler olacağına ben şimdiden inanıyorum. Çünkü Tahsin Başkanımız çok çalışkan, dürüst, ahlaklı, herkesle iletişim kurabilecek niteliklere sahip ve Zonguldak'ın yetiştirdiği ender kişilerden birisi Tahsin Erdem. Dolayısıyla Zonguldak için bir şanstır. Umuyorum amaçlarını gerçekleştirir. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Teşekkür ediyorum.